Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir oyun oynuyoruz. My Little Blacksmith Shop isimli oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Burada bir dükkan işleteceğiz. Burada bir demirci olacağız ve Amiral'in hünerlerini bu alanda da sergileyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ilk müşterimiz geldi ve bizden büyük bir çekiç istiyor. Büyük bir çekiç yapacağız ona. Öncelikle bu eşyalarımızı duvara sabitleyelim. Bu bize lazım olabilir. Şöyle. Şuna ihtiyacım yok. Bu burada durabilir. Hemen dükkanımızı açalım. Burada eritilmeye hazır, daha doğrusu ısıtılmaya, işlenmeye hazır bakır külçelerimiz var. Bunları hemen tezgaha koyuyoruz. Ve tezgahımızı harlamaya başlıyoruz. Ocağımızdaki bakırlar ısınıyor. Ve hazır hale geldiklerinde böyle parlamaya başlıyorlar arkadaşlar. Ve bunları buradan alıp böyle yerleştiriyoruz. Bir partiküllere bakacağım arkadaşlar. F P S kaybı yaşamak istemiyorum. Evet, devam edebiliriz. Bizden savaş baltası istiyor. Savaş baltasını yapmaya başlayalım. Çekicimizi hızlı hızlı vuruyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi çekici yaptık. Çekici şöyle yerleştirelim. Ve buna bir sap takalım. Sap, kaliteli bir sap alalım. Burada da arkadaşlar bakırlarımızı, yani burada külçelerimizi alabildiğimiz bir ekran var. Burada sapları alabildiğimiz bir ekran var. Burada da kılıçların bu orta sap yerlerini alıyoruz. Şimdi bize iki elle bir balta sapı lazım. Siparişimizi verdik. Siparişimiz bu şekilde geliyor. Kutu şeklinde. Kutuyu tezgaha koyuyoruz ve kutuya bir kere vurunca kutu açılıyor. Sapımızı da çekicimize yerleştiriyoruz ve çekicimizi sahibine teslim ediyoruz. O da bize teşekkür ediyor ve yetmiş iki bakır veriyor. Bu şekilde kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Ve bu oyunda sadece bu şekilde satış yapmıyoruz. Aynı zamanda ağaç kesiyoruz. Ağaçtan bir şeyler yapıyoruz ve madene gidiyoruz. Madenden de aynı şekilde bakırlarımızı, kömürlerimizi ve diğer envai çeşit madenlerimizi getirip burada eritiyoruz. Buranın içine atıyoruz ve burayı ateşlediğimizde bize yeni külçeler. Dükkanımız sakin. O sürede kendimize bir kazma yapalım arkadaşlar. Kazma bize lazım olacak. Kazma için üç tane bakır külçeye ihtiyaç var. Ve hemen ateşimizi harlamaya başlayalım. Evet. Ve kazma isteyen biri daha var. Yani iki kazma yapacağız arkadaşlar. O yüzden buradaki bütün bakırlarımızı eritmeye işlemine koymamız gerekiyor. Ve buradaki bakır yetmeyecek. Bize bakır lazım. Hemen iki tane daha, hatta üç tane daha bakır sipariş veriyorum. üç bakırımız geliyor. Bakırları hemen şöyle tezgahımıza koyuyorum ve burayı yine harlamaya başlıyoruz. Bakırları yerleştirelim.
bir, iki ve üç. Şimdi buradan akstan pickaxe kazmaya geliyoruz ve kazma yapmaya başlıyoruz. Siparişler burada sol altta görmüş olduğunuz metinde yazıyor. Günaydın, iki elli bir kazma istiyorum diyor. Biz de ona hemen bu nazik davranışından ve günaydın demesinden ötürü güzel bir kazma yapacağız. Kazmamızı hazırladım. Kazmayı taktık ve buyur kardeşim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmak önemli arkadaşlar. Siz de abone olmayı unutmayın. Ne kadar abone olursanız o kadar hızlı yükseliriz. O kadar büyük bir tayfa oluruz. Amiral'in tayfası oluruz. Ateşimizi harlayalım. Şimdi kendimize de bir kazma yapalım. İlk kazmamızı yapıyoruz. Bam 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 ve bam. Evet, ilk levelimizi de aldık arkadaşlar. Oyunda level sistemi de var. Level alınca yeteneklerimizi geliştiriyoruz. Buna bir de sap almamız lazım. Sapı da gri şöyle. Hatta ikişer tane alalım. Bunlar bize lazım oluyor. Sipariş verdim mi? Verdim. Kutu nerede? Dolandırıldık mı? Niye gelmedi? Bir daha verelim. Evet, şimdi geldi. Tezgahımıza koyalım, açalım. iki elli olduğu için iki elli bir kazma sapı takacağız ve bu artık bizim yeni kazmamız oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. bir elli balta ihtiyacı varmış. Tek elli balta ihtiyacı varmış. bir elli olmaz. Tek elli baltayı da hemen yapalım. İki tane zaten külçemiz var. Külçelerimiz ısındı. Külçelerimizi hemen koyalım ve vurmaya başlayalım. Balta istediği için balta seçtim. Ve vurmaya başlıyorum. üç, dört, beş. beş vuruşta baltayı yapıyor. Size ayrı bir dinamikten de bahsetmem gerekiyor. Burada keskinleştiriyoruz arkadaşlar. Şuradaki pedala bastığımızda keskinleştirmeye başlıyoruz ve bu şekilde köşelerini keskinleştirerek daha kaliteli hale getiriyoruz. Daha kesici hale getiriyoruz. Kırmızı alana gelmemesi lazım. O zaman çok ısınıyor ve zarar görüyor balta. Bunu istemeyiz. Biz iyi bir demirciyiz. İyi bir demirci bu şekilde bir ürünü satmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz Amiral mükemmeliyetçi biri olduğu için bu tarz şeylere dikkat etmek zorunda. Keskinleştirdik. Biraz daha keskinleştirelim. Şöyle köşelerini güzel güzel keskinleştirelim. Son kez kaç oldu? on altı oldu. Güzel, on altı. Bu tek elle. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Direkt sahibine teslim ediyorum. Evet. Satışımızı yaptık ve teşekkürümüzü aldık. Toplamda altmış bakır vermiş. Şu an bakır birikiyor. İçerisinde yüz doksan yedi bakırımız var. Dükkanımız açık. Yeni müşterilerimizi bekliyoruz. Burada bir adventurer, yani maceracı varmış. Maceracıya biz bir şeyler giydireceğiz. Yani kılıç mılıç yapacağız. Kalkan malkan yapacağız. Eline vereceğiz ve bunu madenlere yollayacağız. Madenlere yollayınca da bize yeni itemler getirecek arkadaşlar. İşte külçeler getirecek veya bilmiyorum neler getirecek. Ama anladığım kadarıyla mantığı o şekilde. Tekerli balta istiyor. Tekerli balta için iki tane külçe ihtiyacımız var. Külçe sipariş verelim. Külçelerimiz bitti. altı tane verelim. Bunu da tezgahımıza Bunu açalım ve hemen ateşimizi harlamaya başlayalım. Ablamız ormancıymış. Muhtemelen bunu ormanda ağaç kesmek için kullanacak bu baltayı. Bakırlarımız ısındı. Bakırlarımızı hemen tezgahımıza koyalım. Baltayı seçelim ve vurmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Baltamız hazır. Baltamızı biraz da keskinleştirelim. Evet, on altı oldu. Güzel. Baltayı yeni sahibine teslim edelim. Teker bir sap takalım ve bu şekilde sahibine verelim. Teşekkür etti ve bize toplamda elli altı altın kazandırdı arkadaşlar. Kısa günün kârı diyor. Ve bir müşteriyi de ağırladı. Burada oyunun nasıl oynayacağımıza dair ipuçları var arkadaşlar. Burada madenlerden bahsediyor. Bakır, işte teneke, demir, adelit, mitril, adamantium, titanyum, zink, karbon ve kömür de varmış. Ve karışımlar varmış. Karışımlarda da bakır ve zinki karıştırınca brass yapıyormuşuz. Bakırla tenekeyi karıştırdığımızda da bronz yapıyormuşuz. Ve demir ve karbonu karıştırdığımızda da steel, yani çelik yapıyormuşuz. Onları da anlatıyor. İki elli balta istiyormuş. En büyük baltalardan birini yapacağız. Ama da karanlık oldu. Karanlıkta da şurada bir fenerim olacak. Evet. Bunu alalım arkadaşlar elimize. bir, iki, üçüncü bakırımız. Bir sonraki bölümde muhtemelen maden inmeyi de gösteririm arkadaşlar. İlginizi çekerse, oynamak istersek. Balta istiyordu. Ben niye bu kadar dolandım? Ve baltamızı da yaptık. Bu şekilde iki elle bir balta olacak. Bu bir savaş baltası arkadaşlar. Hemen sapını da takalım ve arkadaşımızı yollayalım. Abla kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bize toplamda yetmiş iki altın, yetmiş iki bakır kazandırmış arkadaşlar. Hep altın diyorum ve muhtemelen altın demeye devam edeceğim. Bizim bakırlarımız bitti. Bakır sipariş verelim. Ve büyük kutuyu ateşimizin üzerine koyup kıralım ve bunları bir sonraki müşteri için hazır tutalım. Bir kişiyi daha karşılayabiliriz. Ondan sonra dükkanımızı kapatacağız. Gece oldu zaten arkadaşlar. Biz de yorulduk. Sağ altta görüyorsunuz yorgunlukları ve yorulduğumuz zaman yavaş hareket ediyoruz ve koşamıyoruz. Abimiz tekerli bir çekiç istiyor. Hemen yapalım. Ateşimizdekilerden iki taneyi alalım. Vurmaya başlayalım. üç, dört ve beş. Gayet güzel oldu bu arada. Şöyle yerleştirelim ve tekerli bir sap takmamız gerekiyor ona. Hı, sapım yere düştü. Tamam. Aldık. Taktık. Çok güzel bir çekiç yaptım ve elli üç altına. Arkadaşlar bugünlük çok yorulduk. Dükkanımızı hemen kapatalım. Meşalemizi söndürüp yatağımıza geçelim. Kaç saat uyuyalım diyor. Biz altı kırk sekize kadar uyuyalım. sekiz saat uyku iyidir arkadaşlar. Bir kişinin dinlenebilmesi için yeterli bir süre. Amiral de iyice dinlenecektir. Evet arkadaşlar, böyle başladık, böyle bitirelim. Bugünlük bölümümüzün de sonuna geldik. Bu oyunu sevdiyseniz, devamını gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Beğenileriniz, önerileriniz benim için şu anda çok önemli arkadaşlar. Yorumlarınızı yazmaktan çekinmeyin. Yorumlarınızı yazın. Bunlar bizi yönlendirir. Amiral'in Gemisi kanalından bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.